Yeni bir yolculuk, yeni bir rota. Bugün Tekirdağ'dan Çanakkale'ye doğru yola çıktık. E, iki günlük bir Çanakkale seyahatimizin ilk başlangıç aşamasındayız. E, hazırlıklarımızı tamamladık, kamp malzemelerimizi tamamladık ve bugün şu anda Çanakkale'ye doğru yola çıkıyoruz. E, ilk rotamız Şarköy olacak. Yamaha'nın Cross Course modeliyle arkada da Mamut markasının bisiklet römorkunu kullanıyorum tek tekerlekli. Ve kamp malzemelerimi dizip şu anda Şarköy istikametinden Çanakkale'ye bugün seyahatimi başlatıyor olacağım. Karanlığa kalma ihtimalim ve aradaki Uçmakdere lokasyonlarının tehlikeli olmasından dolayı bazı riskler alıyorum şu anda bugün. Saat altıya geliyor. Hazırlıklarımı yeni bitirdim. Saat sekizde güneş batıyor olacak ve çok dik yamaçlardan çıkıyor olacağım. Bakalım bu konuda bu akşam bizi neler bekliyor. Hadi bakalım. Tekirdağ'dan yola çıktık. Gidiyoruz. Eve ıslanmadan. Afiyet olsun. Tek şansım rüzgarı arkama almış olmam. Yolculuğumuz bu dağların üzerinden geçerek devam ediyor olacak. Bu görmüş olduğunuz şu anda ilk dağ. Burası da Barbaros. Barbaros'un merkezi. Telefonla hem çekim yapıp hem de ön frene asılıyorum. Bir gün uçacağım bunun üzerinden. Yolculuğumuz son sürat devam ediyor. Şu anda Tekirdağ'dan geldik Kumbağ'a doğru. Burası Tekirdağ'ın Kumbağ plajlarının olduğu yer. Sonbahar, insanlar gitti. Sahiller, plajlar Tekirdağ'ın yerli halkına kaldı. Benim en sevdiğim zamanlar bunlar. Ee, bu saatten sonra birkaç haftalık zamanımız kaldı plajların tadını çıkarabilmek için ama anda da son sıcaklarla bisiklet sürüyoruz. Çanakkale'ye doğru gidiyoruz. Artık tırmanışa geçeceğiz ve ciddi bir tırmanış olacak. Şuradan bir para çekelim. beş kuruş parasız yola çıktık bu arada. Kumbağ'dayız. Yok olacak. Namık abiyle seyahatimizin ilk aşamasında tanışmış olduk. Ee, Namık abim bir yazardır. Yol üzerinde tanıştığım ben güzel muhabbetleri, sohbetleri de çekiyorum.
Umarım, umarım, umarım e, sevgili kardeşim sana uğur getiririm. Güzel bir seyahat yap, e, yaparsın.
Teşekkür ederim.
Güzel de bir şey çekersin.
Teşekkür ederim.
E, program çekmiş olursun.
Program çekmiş oluruz. Namık abim de YouTube kanalı hazırlığı içerisinde inşallah.
E, evet, bu vesileyle tanıştık.
Ee, bu konuyla ilgili nasıl bir çalışma var Namık abi? Onu da kısaca alayım.
E, yani yazdıklarımı bu sefer sözlü acaba nasıl ifade ederim derdim bu.
YouTube kanalları üzerinde ya da canlı yayın.
Evet, YouTube kanalında. Benim de ilk <clears throat> başlamadan önce İlk açıklamam böylece bu olmuş oldu.
Evet, hayırlısı olsun inşallah.
Evet. İkimiz için de bir ilk galiba.
Evet.
Peki.
Çok teşekkür ederim. Atmadan kendisiyle tanıştık.
Tamam. Sana iyi yolculuklar.
Bir gün çay kahve içmeye uğrayacağım inşallah.
Sevgili kardeşim.
Bakalım, kolay gelsin. Kumbağ'ı şu anda an itibariyle bitirdik ve dik bir yokuşla şu anda Uçmakdere ve Şarköy yolunda ilerliyor olacağız. Şu anda tırmanışa başladık. Ciddi anlamda bir yokuşumuz var. Ve gece kalmadan şu anda bitmemiz lazım. Ciddi bir irtifaya doğru tırmanıyoruz şu anda. Bütün Marmara'yı, karşı tarafta Avşa ve Marmara Adaları bulunuyor. Buradan tüm adaları görebiliyorsunuz. Bisikletle ilgili enteresan şekilde bir hata almaya başladım. Error hatası veriyor Yamaha Cross Core. Yolculuğumun ciddi bir boyutlarına geldim ve ekranı kapattı. Şu anda elektriği kesti. Yani şu anda şu dağ başında sanırım kaldım. Yani kapatıp açarak devam ediyorum. Ve aynı hatayı defalardır alıyorum şu anda. Bilmiyorum, yoluma devam etmeli miyim yoksa geri mi dönmeliyim? Ben bir haftadır yaklaşık bunun planını yapıyorum ve bayağı ciddi anlamda bir yol geldikten sonra şu anda şey yaptık. Ekranı açınca evet, şu an düzeliyor. Belli bir kilometre gidince tekrardan aynı hatayı alıyorum. Bununla ilgili ne yapmam gerektiğini bilmiyorum. Geri mi dönmeliyim? O arızayı verdiğini daha önceki arkadaşlarımdan da duymuştum. Ama yaşamam diye ümit ediyorum. Yaklaşık iki yüz kilometrelik bir rota planı yapmışım. Arkamda bir dünya eşyamla beraber ve güneş batmak üzereyken yolda kaldım. Şu anda şansımı denemek için zorlayacağım. Ama dağ başında kurtların olduğu bir ormanda şu anda bu şekilde devam edebilecek miyim bilmiyorum. Bu ciddi bir problem. Gün batmadan şu anda ne yapacağıma karar vermem gerekiyor. Neşeli Pedal'dan Necmettin abi aradım. E yetmiş bir hatası veriyor ekran. E yetmiş bir hatası da akünün aşağıda soketleriyle alakalı bir problem olduğunu söyledi. Ve bununla ilgili şu anda yoluma devam etme kararı aldım. Soketlerde temassızlık olmasına kaynaklı bir problemmiş. Biraz sıkıştırıp pili ona göre dengeli bir şekilde oturtup soketleri falan biraz üfle tısla bantla devam et dedi yoluna. O yüzden şu anda yoluma devam ediyorum uçmak üzere. Ve güneş battı maalesef. Şu anda ciddi bir karanlığa kalıp yoluma devam ediyor olacağım. Bu orman çok tehlikeli diyorlar. Bir kurt tehlikesi de olduğu söyleniyor. İnşallah gece geç vakitlerde köpek ve kurt tehlikelerine karşı problem yaşamadan yolumu tamamlamış olurum. Problemi çözdükten sonra şimdi devam ediyoruz. Ciddi bir efor sarf ediyorum. Ee, hızdan çok kadans yaparak e, seyahatime devam ediyorum. Temiz mis gibi arkamda Artçım ve ben birlikte gidiyoruz. Güneşin son demleri.
Bu yolu hızlıca ve tamamen zifiri karanlığa kalmadan geçmek istiyorum. Evet, çıkamıyorum abi. Oh. Yokuşun eğimi o kadar fazla ki. Zincirimden çatır çutur sesler çıkıyor. Güneş battı ve ben daha Yenice'ye varamadım. Daha üzerine Yenice'ye vardıktan sonra ah, Yenice'ye vardıktan sonra Uçmakdere köyüne varacağım. Oradan Mürefte ve Şarköy şeklinde olacak. Kurt olayına ben çok taktım herhalde ya. Ama yanımda sadece domates doğramak için aldığım bıçaktan başka hiçbir ekipmanım yok. Acaba bir tahta mı alsaydım ya? Neyse, arkamda tripod var. En kötü onu alırım. Her geçen dakika aleyhimize işliyor. Şu anda güneş batmak üzere. Böyle bir ormanın içerisindeyiz. Ve çalıların arasında bir kurt görmeden geçmek gerekiyor oralarda. Her an böyle bir çalıların arasından bir şey çıkar mı? Çok güzel manzaralar göstereceğim. Gün batımıyla birlikte oluşan kızıllıklar. Maalesef ki güneşi batırdık ve gitmem gereken rota orasıydı. Ve şu an an itibariyle güneş battı ve karanlığa kaldım. Şarjım neredeyse bitmek üzere ve gerçekten de bir anlamda gideceğim bir mesafe var. Yüküm ağır, yolum fazla, şarjım yok. O kıyılardan bir tanesinde bu gece konaklamaya çalışacağım ama bu gece oraya kadar varabileceğimi düşünmüyorum. Yani Yamaha'nın kilometresine baktığımda evet otuz beş kilometre menzil gösteriyor. Ancak şu yükten sebeple muhtemelen on on beş kilometre yarı yarıya kilometreyi görür göremem. Hatta o kilometreyi bile göreceğimden endişeliyim. Çünkü yokuşların dikliği, yükün ağırlığı, ciddi bir kilometre var. Bu gece gerçekten tehlikeli olacak. Az önce gösterdiğim ıssız orman videoları gerçekten tehlikeli. Buraya gelmeden önce bizim kulüp kulüpteki arkadaşlardan da bilgilerini almıştım. Ciddi anlamda bu ormanda vahşi hayvanlar olduğu söylendi. Yol üzerinde de olabileceğini söyledi. Dikkat etmem gerektiği söylendi. Ee, bunun için basit önlemler aldım ama muhtemelen çok sıkıntılı. Köpekler muhtemelen çıkmaya başladı. Sıkıntı uzaktaki köpek değil. Sıkıntı bu hayvanın avlayıp önündeki çete sürülerini önüme sürmesi olacak. Bu arada yukarı çıktım. İyice hava soğumaya başladı. İyice köyüne çok yaklaştım. Şu an ışıklarını görüyorum. Daha buradan öte Uçmakdere'ye on kilometreden fazla yolum var. Yapacak bir şey yok. Bu heyecanı aradık şu anda. Yaşayacağız sonuna kadar. Kimseciklerin olmadığı bir ormanda seyahatimizi tamamlayacağız. Burada bir kahve vesaire gibi bir oturma kültürü yok köyde. Bu yüzden bu cihazı nerede şarj edeceğim onu da bilmiyorum. Bakalım göreceğiz.
Yeniköy'e geldik. Şimdi Ganos Parkı'nın üzerinden Uçmakdere'ye dokuz kilometreymiş arkadaşlar. yirmi altı kilometre gösteriyor şarjım. Bunu yarı yarıya eksilttiğimde on üç kilometre ve son işte geliyor Uçmakdere tarafları. <clears throat> Arkadaşlar iyi geçinmeye çalışacağız tabii. Yaklaşma. Eyvah. Onlardan bir hav sesi şu anda katliama sebep olur. Şu arkadaştan sonra tırr yapmam lazım. Artık ezan okundu ve daha yeni yeni buraya geldim. Canavar arkadaşlar birden böyle şey yapmışlar. Oluyor onlardan. Ben dedim onlara ama bir türlü yapmadılar. <laughs> Konuşarak arkadaşları zararsız olduğunu için çalıştım. Tekirdağ'ın zirvesi Kartaltepe. Burası. Burada Uçmakdere'de yamaç paraşütleri yapılıyor. Uçurumun kenarında yollardan gidiyoruz. Gece vakti artık flaşörlerimi birazdan yakacağım. Düzgün bir yerde durabilmem lazım. Buradan dökülen kaya parçaları var yola. Bunlar çok ciddi tehlikeli olabiliyor. Gece gündüz güneş farkından dolayı yollara düşebiliyorlar. Tehlikeleri de yaşamadan bir an önce geçmem lazım burada. Yollarda, yol kenarlarında bu kaya parçalarını görüyorsunuz. Bu gece belli ki bize dolunay eşlik ediyor olacak. Bisikletimizle seyahatimize devam ediyoruz. Hava karardı artık, göstermek de zor. Buradan aşağısı uçurum. Güzel bir dolunay bize eşlik ediyor. Seyahatimizi yapıyoruz. Evet, bu macerayı da bu gece böyle yaşıyoruz. Puslu havayı seviyordu galiba, değil mi? Tam şu anda koyun havası. Yolumuza devam ediyoruz. Zifiri karanlık. Bir şey gözükmüyor. Işığı söndürdüğüm anda taraf karanlık. Gün batımının son ışıkları. Kilometre on dört. Daha henüz kamp atacak alan bulamadım. Şarjım ciddi anlamda problem. Şu anda en yakın bir medeniyete ulaşmam gerekiyor. Taşmış. Kurt sesi miydi o? Eyvah. Eyvah ki eyvah. Kurt sesi miydi o ya? Aha. Evet, Uçmakdere'ye varabildim. on üç kilometre gösteriyor. Medeniyete ulaşmanın azından buralarda bir yerde bisikletimi şarj edebilirim diye düşünüyorum. Bu arada. İyi akşamlar çocuklar. İyi akşamlar. Çanakkale.
Tamam, o kesin yanlış yaptı abi.
Saat şu anda saat on.
iki milyon yazmış.
Ee, bisikletimin şarjı bitti. Bu yüzden ne gitti?
iki yüz lira yapacağını onu yanlış yapmış.
Bir saatten beri şarj yapıyorum.
Tabii. Bu yanlış yazmış.
Çayımı kahvemi içtim ama zaman yetmiyor.
Bunu Tayfun da sonra söyledi bana.
Akıl var, mantık var.
Arkadaşlar da devreye geziyor.
Gel lan buraya. Namaz.
Ama internetten baktım.
Evet, yavaş yavaş toplanmam lazım.
Gene dışarıda çıkacak konuşuyor.
Kamp alanı bulmam lazım. Şu anda kamp alanı bulmadım.
O iki yüz beş milyon yazmış.
Yavaş yavaş kamp alanı bulmak için kalkıyorum. Bir saatten beri şarjdaydı cihazım.
Ama yanlış ya. Dışarıda. Buraya.
Yaklaşık buradan Şarköy'e otuz küsur kilometre yol var. Çıkmalıyım.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam, merhaba. Yani yarısına kadar falan şarj yapmış. Uçmakdere'de şu an gece vakti saat on çeyrek civarında şarjımızın bir kısmını yapabildik. Saat şu anda on bire geliyor. Ee, halen bir kamp alanımız yok. Ee, sahil alanına doğru gideceğim. Orada kamp alanı bulabileceğimi düşünüyorum. Ee, Uçmakdere'nin aşağısında çok güzel bir kamp alanı vardı ancak fiyatları gerçekten de çok saçma derecede pahalıydı. Saat şu anda on bir olmasına rağmen sabah belki dörtte beşte kalkıp yola çıkacağım. beş yüz liralık dört beş saatlik kendi çadırımda uyumam için ücret talep ediyorlardı. Ve tabii ki ben de kalmadım. Yani parasından çok neden kazıklanıyoruz abi, gerçekten çok tehlikeli. Heyelan tehlikesi var. Taşlar düşüyor şu anda yolda. Yukarıdan kayalar üzerime düşmesin diye yolu mümkün mertebe ortalayarak gitmeye çalışıyorum. Gerçekten çok ciddi kayalar var yolun ortasında. Özellikle şu saatlerde kayaların yerlerinden sökülüp düşme ihtimalleri söz konusu. Oğlum gece gece geldik ama tabelayı okumadım. Neredeyiz şu anda bilmiyorum ama Müreffe'de mi? Müreffe mi burası ya? on iki. Aslan tekeli. Ulan hiçbir şey göremiyorum ha. Neyse durup bir yerlerde şu haritaya bir bakayım. Şarköy'e gelmedik herhalde. Şarköy'e mi geldik lan yoksa? Abi ya Müreffe iskelesi abi. Tamam, Müreffe'ye gelmişiz abi ya. Vallahi bir çay kahve yapabilirim. İyi olur ha. Müreffe'ye gelmişiz. Müreffe'ye gelmişiz, haberimiz yok. <clears throat> Evet, her yerde çay kahve içilebilecek yerler var. Bir Müreffe hatırası köşesi buldum. Şu anda saatlerimiz on ikiyi gösteriyor. Şarköy'e çok az bir mesafe kaldı. Uygun kamp alanları arıyorum. Yol üzerinde kamp yapacak alanlar vardı. Ancak yeterince güvenemediğim için güven problemim var. Bu yüzden mümkün mertebe Şarköy sahile, plaja kamp atmaya çalışacağım. Müreffe kendine yakışır çok güzel ışıl ışıl ve e, hareketli bir hatıra köşesi yapmış. Geldiğim yol boyunca gördüğüm en hareketli yer olduğunu gördüm. Burası Müreffe'deki en güzel yerlerden biri diyebilirim. Ee, bu saatte dahi insanlar çay bahçelerinde, kafelerde oturuyorlar. Ama Müreffe saat on iki olmasına rağmen insanlar da dışarıda ve bayağı hareketli, ışıl ışıl bir yer. Evet, yolumuza devam edelim. Saat on iki buçuk ve Şarköy'e geldik. Oh. Evet, şu anda kamp alanı için yer bakacağız. Saat on iki buçuk ve Şarköy'e en sonunda vardık. Şarköy sahiline doğru gidiyoruz. Yamaha'nın sağ olsun kronik problemi aynı hataya devam ediyor. Bende de nüksetti ve error hatası alıyorum şu anda. Sürekli yol boyunca kapanıyor, kapanıyor, kapanıyor. Beni mahvetti. Yani haftalar öncesinde o kadar uzun bir rota planladım ama maalesef ki Yamaha güvenimi sarstı.
Yamaha'nın güven sarsıcı hareketinden sonra açıkçası bunu internette paylaşıyor olacağım. Herkes bunu alırken kararları versin. Çünkü şunu fark ettim Yamaha <laughs> özelinde. E, Yamaha'nın birçok bisikletinde, geçen yıllardaki satılan bisikletlerinde de kronik bir problem var ve Yamaha bunu hiçbir şekilde düzeltmek için uğraşmıyor. Cumhuriyet Meydanı. Oh, bir dondurma giderdi. Veys dondurma. Evet, atam da burada. Neyse arkadaşlar, iyi kötü Şarköy'e geldik. Kamp atacağım. Vay be. Gece saat sıfır üç sıfır bir. Sahilde hala oturanlar var. Kafa şişirdiler. Arkadaşlar yatarlarsa ben çadırıma yatacağım. Çok yoruldum. Ya saat kaçta kalkacağım? Şu anda Şarköy'deyiz. Sabah kahvemizi yudumluyoruz. Bugün de yola çıkıyor olacağız. Akşam hiç uyuyamadım. Köpekler geldi, kediler geldi, sarhoşlar vardı. Neredeyse hiç uyuyamadım diyebilirim. Çok yorgunum. Herhalde bir ya da iki saat uykuyla duruyorum. Saat uyuduğumu da bilmiyorum. Saat altıda ayaktaydım. Tamamen ayaktaydım. Şu anda saat zaten altı buçuk civarında. Evet, hadi gidelim. Yolda bir yerlerde artık uyuyacağız. Bugün bulutlu bir hava yani. Bulutlu bir Şarköy sabahından herkese günaydın. Şimdi tekrardan yola çıktım. Böyle havalar gezmek için güzel. Amcalarım ne güzel ya bak. Denize giriyorlar. Sabah erkenden saat altı yedi. Felaket şekilde uykusuzum. Teşekkür ederim, sağ olun. Kolay gelsin. Bir karar vermem lazım. Kavakköy'e doğru çıkıyoruz. İşin kötü tarafı koca yaz yağmayan yağmur bugün yağabilir. Günlerden cumartesi, saatlerimiz dokuz buçuk. Çanakkale'ye olan yolculuğumuz devam ediyor. Şarköy'ün semalarında, yukarılarında, Şarköy'ün tepeden bir noktasındayız. Uzun bir tırmanışımız var. Yaklaşık şu anda hesabıma göre yüz on kilometre civarında bir yol var. Takribi herhalde akşam saatlerinde tekrardan Çanakkale'ye varıyor olacağım. Şu anda yağmur olduğu söyleniyor. Yaz yağmayan yağmur beni bekledi. Şu anda inşallah Çanakkale'ye gelene kadar yağmur bulutlarını dağıtıyor olacağız. Hadi bakalım yola çıkalım.
Ege kıyısına doğru gidiyoruz. Ege'de karşıda denizi gördüm. Evet, hava biraz soğudu bu tarafa doğru. Eyvah be kardeşim be. Tam yokuş bitti diyoruz. Tekrar yeni bir yokuş başlıyor ya. Uhu, vay be. İşte bu doğanın içerisinde son sürat hızla özgürlüğe doğru gidiyoruz. Bisikletin en güzel ve en keyifli anlarından biri bu. Rüzgarı hissederek ve doğanın içerisinde mis gibi oksijen havasını solurken özgürlüğe doğru yapılan seyahatler. Ve bu özgürlük şu an bu yokuşta bitti. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. <laughs> Geldim, gördüm, gidiyorum. Evet, Yeniköy bitiyor. Gelibolu kırk, Çanakkale doksan kilo. Çanakkale il sınırları. Kavakköy. Evet, bin kilometre oldu Crosscore'la Çanakkale yolunda birinci kilometreyi devirmiş olduk. Üçüncü haftada bin kilometrelere inşallah. Ama Crosscore'la olur ama olmaz bilemiyorum. Crosscore'la devirdik arkadaşlar.
Şıkır şıkır sallayalım kalçayı. Oh, haydi sallayalım dünyayı. Oh. Pulling you in, çek beni de soldurur güneş.
bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü. bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü'nün önüne geldik. Çanakkale'ye vardık. Çanakkale'nin ve Türkiye'nin en önemli köprülerinden bir tanesinin önüne geldik. Eceabat tarafına doğru gidiyor olacağız. Türkiye'nin en uzun asma köprüsü. Şimdi altından geçiyor olacağız. Biz sadece altından geçebiliyoruz. Üstünden geçemiyoruz bu köprünün ama. Vergilerini verdiğimiz köprünün sadece altından geçebiliyoruz. Üstünden geçemiyoruz nedense. <laughs> Ay canım ülkem ya. Kıyamam. Biz sadece altından geçebiliyoruz abi. Üstünden geçen yok. <laughs> Neyse, bravo yine de ya. En azından yapılıyor. En azından parası olan geçebiliyor abi. Öyle düşünmemek lazım ya. Gerçekten de güzel bir köprü ha. Bayağı uzun. Hafif yamuk sanki ha. He?
Valla bir poşet küçük varsa ben bunu yolda giderken yiyeyim. Teşekkür ettim ya. Valla para da almadınız ama.
Ya olsun ya, sen de Yarın sabah gelsen çok vardı, şimdi yok.
<laughs> Eyvallah, sağ olasın. Olmazsa hiç uğraşma. Artık son turfam herhalde.
Olur, olur da az olur yani.
Olur mu da? Tamam.
Fazla çıkmaz.
Tamam.
Ama yarın sabah saat dokuz on gibi falan gelmiş olsan belki bir iki kilo verebilirdim.
Buradan geçersek şey üzerinden ona göre haberleşiriz.
Yine sen bak buraya, burada varsa incir alırsın.
Tamam.
Tamam, öyle yapalım.
Tamam abi. Teşekkür ettim.
Tamam.
<laughs> Hakkınızı helal edin. Teşekkür ettim.
Helal olsun oğlum.
Sağ olsun, eyvallah. Evet, yolda şöyle kavga eden bir çift gördüm. Buraya gelene kadar bence barışırlar. Gel. <laughs> Butona basıyoruz. Bakalım ne oluyor. Acaba bu kadar mı acaba? Ha, ben de tünel içinde bir flaşör yanacak zannediyorum. Bu kadarmış ya. Tüneldeki ekodan dolayı sanki araçlar direkt dibinizden, arkanızdan hissettiriyor. Bir araç geldiğinde, şu an arkanızdan geldiği zaman bir anlamda ve nasıl geldiğini hissedemiyorsunuz. Yani direkt sanki arkanızdan geliyormuş gibi insanı tedirgin ediyor. Sanki bir uçak geçiyormuş gibi hissettiriyor size. Evet, tünelden çıktık. Çanakkale istikametinde giderken tünellerden geçiyoruz bisikletle beraber. Girişlerde bisiklete özel butonlar var. Tünel girişlerinde. Tünele bastığınızda flaşörler yanıyor ve tünelde bisiklet var anlamına geliyor. Son bir tünel daha kaldı. Evet, deneyimli tünel buton basıcısı olarak arkadaşlar son kez anlatıyorum tecrübelerimi. Sizinle paylaşıyorum. Evet, tünele geldik. Burada arkadaş diyor ki tünele girmeden önce butona basın diyor. Basıyoruz. Bastığımız anda flaşörler pıtı pıtı yanmaya başladı. Son tüneldeyiz. Eceabat'a varmış olacağız. Yolculuğumuzu yavaş yavaş finallemeye başlıyoruz. Buradan sonra direkt çıktığımız gibi karşımıza Eceabat çıkıyor olacak. Tünelden çıktık. Eceabat karşımıza çıkmadı. Daha biraz daha varmış. <laughs> Yanlış kalmış aklımda. Tünel daha varmış ya. Dört tane tünelmiş. Oo, yine düğmeye basacağız. Kıdemli tünel düğme basıcısı oldum artık. Bir basalım şu arkadaşa. Burada bisikletli var. Selamünaleyküm, tatlı alacaktım abi de. Kavruk olanlardan abi ya. Bir de çatal alabilir miyim? Tamam, teşekkür ederim. Kolay gelsin. İyi, güzel. Yenir yani, güzel. Ben yiyorum. <laughs> Bay bay. Çanakkale'ye geldik. Gestaş'ın önünde şu anda gemi yanaştı ve araçlar iniyor. Biz de sıramızı bekliyoruz. Öncelikli V I P bak. Yani gemi beni bekliyor sayılır ya. Gemiyi kaçırıyormuşum bir de. Ücretsiz olarak geçiyoruz. Bisikletimiz burada. Yağ hırsızı başında. Eceabat üzerinden ayrıldık. Anadolu'ya doğru gidiyoruz. Çanakkale merkeze varmış olacağız.
İki günlük Tekirdağ'dan Çanakkale'ye olan yolculuğumuzun son noktasındayız ve Çanakkale'ye vardık. Karşıya geçiyoruz artık. Artık yolculuğumuzu sonlandırıyor olacağız. Sizlere çok güzel bir Çanakkale manzarasıyla, Boğaz manzarasıyla hoşça kal diyorum. İlerleyen günlerde daha heyecanlı ve maceralı seyahatler için lütfen abone olmayı ve beğen atmayı lütfen unutmayın. Beğen tuşu olacak yerlerde, şurada bir yerde, orada bir yere artık basacaksınız ki yenilerine nasıl yapıyorlardı? Yenilerini çekmeye beni motive etmeniz lazım. Benim motive olmaya ihtiyacım var. E, beğen atın, abone olun falan filan. Ne haliniz varsa görün. Hiçbirini yapmasanız da olur. Ben yine video çekeceğim. Ama beğenin ha yine. Para kazanılıyormuş YouTube'da, biliyor musunuz? Olur mu olur lan. Niye olmasın ki? Be, beğen. Oradaki tuşa bastığın zaman beğen. Hadi hadi. Naz yapma, beğenirsin hadi.